Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Bahçelievler ilçesinin Şirinevler mahallesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize sizce C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Mansur Yavaş mı olsun yoksa Ekrem İmamoğlu mu diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. İyi seyirler. Sizce C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Mansur Yavaş mı olmalı yoksa Ekrem İmamoğlu mu?
Ekre, Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ekrem İmamoğlu.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Mansur Yavaş mı olmalı yoksa Ekrem İmamoğlu mu?
İmamoğlu bitti zaten. O, o sıfır. Bana göre bu zaten sıfır. Erdoğan'dan düşerse artık ona düşünürüz. Değil mi?
Yok ama sorumuz Mansur mu Ekrem mi?
Mansur ondan iyidir ya.
Eyvallah.
Ekrem şişti bıraktı.
Yani ikisi de güzel de benim için. İnan ki ikisi de iyi ama şu anda onların hiçbiri olmadığı için hiçbirine ben oy vermem. Bence Ekrem daha iyi çünkü onun çevresi de büyük.
Bence eğer seçenekse Ekrem İmamoğlu.
Delim hangisi olursa olsun. Acaba gelecek insan bundan daha mı iyi yönetecek?
Soru bu. Biz yorum yapmıyoruz.
He, yok yani.
Biz ha, onu Allah bilir seçmeli. Biz ona bir tane sor. Ekrem olsun Mansur mu olsun? Bir tane söyle.
Mansur.
Beni hiç ilgilendirmiyor baba onlar.
Söylemek istemiyorsun.
Onlar beni hiç ilgilendirmiyor. Çünkü bir şey söylemek istemiyorum.
Eyvallah.
Mansur Yavaş olmalı kesinlikle.
Valla e, ikisinin de olması taraftarı değilim. Valla kim olsun?
Niye taraftar değil? Layık olmadıkları için mi belediyeyi kaybederler diye mi, ne için?
Belediyeyi kaybederler, kaybedecekleri için. Yani çünkü onlar gittiği zaman direkt AK Parti'ye kalır.
AK Parti'ye kalır. Peki kim?
Ya Kılıçdaroğlu'ndan da gönlüm yok. Çünkü çok kaybetti. Tekrar kaybetmesinden korkuyorum.
Evet.
Seçim kaybetmek istemiyorum.
Evet.
Yani
daha iyi birisini bulsunlar koysunlar diyorsun.
Daha iyi birisini bulurlar ama ekme eh, neydi o Ekmelettin ekmek yani öyle birisini bir şey olmasın yani. Daha bilgili, daha görgülü birileri olabilir yani.
Pratik, daha pratik.
Yani Özgür Demirtaş gibi ekonomist birisi olabilir. Çünkü bu ülkenin artık ekonomiye ihtiyacı var. Doğru. Açız yani.
Ya o şimdi onu onu biz karar veremiyoruz. Kılıçdaroğlu karar verecek.
Ama bizim için sizin fikriniz, vatandaş ne istiyor? Biz tabii ki onlar karar verecek. Sizce kim olmalı? Kim daha iyi olur? Mansur mu Ekrem mi? Birisini söyledi, kim söylesin?
Ben de Kılıçdaroğlu olsun. Hiç işi kabul etmiyorum.
Hepsi fırındak, hepsi fırındak, hepsi fırındak.
Fırıldak.
Hep fırıldak, hepsi fırıldak.
Mansur Yavaş olmalı bence.
Çok teşekkür ederim. C H P'nin Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu?
Valla ben ikisinin arasındayım. Ee, Ekrem Bey güçlü görüyorum ama Mansur Yavaş da çok güzel çalışıyor. Ekrem Bey de çalışıyordur. Ben İstanbullu değilim.
Evet.
Ee, ama e, bilmiyorum ama Mansur Bey de e, Ankara'daki çalışmalarından dolayı... E,
Kim olmalı? Şimdi ankete yazıyoruz Mansur mu Ekrem mi? Fikriniz. Elbette ki parti kararı, bizim halkın fikri önemli.
Valla Ekrem Bey diyeyim.
Çok ederim.
Daha genç Olduğu için.
Kardeşim gel.
Ekrem abi iyi sanki ya.
Ekrem abi teşekkür ederim. Çok
ben de teşekkür
ederim. E şimdi ben sana söyleyeyim. Önce Selahattin Demirtaş dedim.
Ben C H P'ninkini diyorum. C H P'nin
Evet. Valla ben o Ekrem İmamoğlu E, destekliyorum.
İmamoğlu.
Mansur Yavaş da dürüst bir adamdır yani.
İmamoğlu. Çok teşekkür ederim.
İmamoğlu, Ben teşekkür ederim.
Merhaba, buyurun.
İmamoğlu olsun.
İmamoğlu.
Mansur Yavaş daha şey sanki daha bilgili geliyor.
Tamam, teşekkür
Avukat olduğu için.
C H P'nin
Cumhurbaşkanı adayı Mansur Yavaş mı olsun, Ekrem İmamoğlu mu olsun?
Hiçbir olmasın.
Aday aday. Birisi aday olacak.
Aday olarak e, İmamoğlu olacak sanırım.
Abi onu da anlamadım abi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Mansur Yavaş mı olmalı, Ekrem İmamoğlu mu?
Ee, neden bu ikileme giriyoruz? Yani bir üçüncü seçenek de olabilir.
Bunların içinde bu benim seçeneğim bu diyebilirsiniz. Bu ilişki hangisi olmalı, sizinki ne?
İkisi de olur.
İkisi de olur.
İkisi de olur.
Yazacağız. En ağır hangisi basıyor?
Ben e, neden Ankara'daki e, e, yani şöyle, ben İstanbul'da e, yaşayan bir kişi olduğum için İstanbul'daki e, evet, İstanbul'daki gelişmeleri yakından takip ettiğim için İmamoğlu olabilir.
Ee, kim gelirse gelsin, e, kim gelirse ama Mansur olursa daha iyi olur.
dur dur ben
E, Kemal Kılıçdaroğlu şu anda daha dürüst. Kemal Kılıçdaroğlu olmasını
E, bazı o kazanamaz diyorlar. Tayyip Erdoğan ilk turda kazanır.
Kazanır, niye kazanmasın? Yani proje projeleri gayet iyi. Projeleri gayet iyi.
İkisi için ne olursa Mansur'la Ekrem?
Ee, Ekrem.
Ekrem. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Hoşça
Mansur Yavaş.
Teşekkür ederim. C H P'nin Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş mı, Ekrem İmamoğlu mu?
İmamoğlu'nu daha çok severiz. Mansur'u da severiz ama birinci adayımız Selahattin Demirtaş.
Yok, bu ikisi için de. O eyvallah.
O da aday. Onu da onu da onu da onu da gündeme getirin.
Bugün soru C H P'nin
beş bin tane siyasi tutuklularımız var içeride. Onu da onu da getirin gündeme.
Yani.
Tabii İmamoğlu daha önde.
Evet, okey. Çok teşekkür Tamam.
İmamoğlu Barış'tan yana biraz, Mansur'a göre.
Aynen.
Mansur biraz daha geride duruyor.
Vallahi abi ben İstanbul'a daha çok gelmedim. İkram e, İmamoğlu'nu pek fazla bilmem ama ben gönlüm şeyden yana.
Mansur'dan?
Mansur'dan yana.
Vallahi bana kalırsa Kılıçdaroğlu'nun girmesi en doğrusu. Eğer Cumhur eğer hayır hayır. Eğer bir parti başkanıysa o da girip iddiasını ortaya koyacak. Yani ne Mansur Yavaş'ı? Mansur Yavaş...
Bizim ama ama bizim sorumuz ikisi içine kim?
Hayır, ikisini de ben istemiyorum. Eğer girecekse Kılıçdaroğlu girsin. Parti başkanıdır. Yani herkes birbirinin fikrine saygı duyacak. Herkes birbirinin...
Anladım, sorumuzun cevabı bu değil. İkisi arasında olursa diyor.
Hangisini hangisi?
Mansur mu Ekrem mi?
Ya o ikisi de sıfır ya, sıfır. Hani bir tanesi diyor ya sıfır, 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 ikisi de sıfır.
Adayı Cumhurbaşkanı C H P Ekrem mi Mansur'a?
Ekrem.
Ekrem de kalsın.
Evet.
Sağ olasın.
Kılıçdaroğlu.
Bu ikisi arasında.
Onlara güvenemezsin.
Öyle mi?
Heh.
Teşekkür.
Dikkat et ha.
Teşekkür ederim.
Sen de dikkat et.
Ben ne dikkat edeceğim?
Ha, şey, Muharrem İnce'yi gördün daha.
Ben gazeteciyim, ben ne dikkat edeceğim? Ben sorumu sorarım.
Yok yok, sen sen oy vermeyeceksin mi ya? Eğer onlara ver, onlara Ama onlara vereceksen Güveneceğin adama vereceksin.
şey, onu söylemem burada.
Bırakmay. Böyle sımsıkı sarılacak. Bırakmayacak.
Bırakmayacak.
Ha.
Teşekkür ederim.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Ekrem İmamoğlu.
Ağzınıza sağlık. Efendim?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Çok teşekkür
Ekrem İmamoğlu. Hatta Kılıçdaroğlu benim adayım ama Ek- Ekrem İmamoğlu olursa, ikisi, ikisi arasında olursa Ekrem İmamoğlu. Net.
Vatandaş olarak hepsine saygı duyuyorum.
İşte Mansur mu olsun? Araya yazacağız ya, sayacağım. Mansur'a mı yazalım oyunuzu, Ekrem'e mi? Bir tane söyleyin.
Yorum yapmak istemiyorum.
Teşekkür ederim. C H P'nin Cumhurbaşkanı İmamoğlu mu olsun, Mansur Yavaş mı?
Biraz tanıyorum.
Hangisi olsun?
İmamoğlu olabilir.
İmamoğlu. Te
Mansur Yavaş.
İkisi de değil.
Tamam. Biraz önce bir beyefendi bir toz pembe bir tablocu kızdınız.
Evet.
Neden kızdınız ona?
Kızdım çünkü kendisi işveren, kendisinin daireleri var. üç bin lira dört bin lira kira alıyor. Fakat Müslümanın şartını sorduğunuz zaman bile bilemedi. Es geçerim dedi. Müslümanın şartı beştir. Haca gitmek, oruç tutmak, kelime-i şehadet getirmek ve zekat vermek, namaz, namaz kılmak. Evet. Müslümansan eyvallah, hepimiz Müslümanız. Ama bu ülkede hepimiz mülteci olduk ve bu ülkede artık biz yürüyemiyoruz. Şu çocuklarımızın geleceği yok.
Abla,
Hiçbirimizin geleceği yok. Orta sınır diye kalmadı. Tabana indik ve biz hükümetten şunu istiyoruz. Biz hükümetten, ben aldığım kahveyi yedi liraya alıyordum. Şu anda bir kahve yirmi lira, bir paket kahve yirmi lira. Yetkililer bunu duysun. Bir paket şeker yedi liraydı. Şu anda otuz beş lira. Ben evde beş kişi geçiniyorum. Bana verdiği maaş iki milyar dokuz yüz altmış bir lira. Emekli maaşı, eşim yok benim. Neyle geçineceğim? Nasıl geçineceğim? Çocuk mu okutacağım? Kiramı vereceğim?
Eşit değil, evet.
Ne yapacağım? Eşit olsun. Zenginleri zengin etti. Biz fakirler dibe çöktük. Bu ne din işi?
Gereksiz insanı beslersek böyle olur.
Evet, bu ne din işi abi, ne de ahlak işi. Bu vicdan işi, vicdan.
C H P'nin Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş mı, Ekrem İmamoğlu?
Kesinlikle Mansur Yavaş istiyor.
Ben,
ben...
Abi şuraya yemek yere yemeğe geliyorum. En ucuz yemek bezelye on beş lira abi. Ben yazın gittim anneannemin yanında çalıştım kendi paramı kazanmak için. Bir Bir ay çalıştım, gidiyorum şurada yemek yiyorum, on beş lira bezelye çıkıyor. Adam on beş kişi diyor. Kiralar olmuş üç bin dört bin kiralar olmuş. Asgari ücret beş bin. bin beş yüz lira bize kalıyor. on lira gitti. beş yüz ile biz ne yapalım abi? Yemek, ev ihtiyaçları, ailemizi mi geç? Okul da var abi.
Abicim vallahi şimdi bak, e, Mansur Yavaş'ın bundan otuz beş kırk yıl önceki hallerini düşündüğüm zaman çok korkuyorum. Meral Akşener'e benzetiyorum. İmamoğlu daha iyi bence.
Vallahi ben e, orada biraz ayrılırım. Mansur, ne Mansur Yavaş ne Ekrem İmamoğlu, Cem Gürden. Cem Gürdeniz.
C H P'nin Cumhurbaşkanı Mansur mu olsun, Ekrem İmamoğlu?
Vallahi e,
No, ikisini de çok seviyorum ama.
Hangi bir tane söyleyin geçelim onu. Mansur mu Ekrem mi?
Yani şey olarak e, Mansur Yavaş daha böyle tecrübeli ama Ekrem İmamoğlu'yu da çok seviyorum ya.
Teşekkür ederim.
Abi şimdi Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Başkanı oldu.
Abi, o kim olsun? Abi.
Hayır, şuraya oraya geleceğim. Adam İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. İstanbul'a ne kattı? Tabii ki İstanbul Ekrem İmamoğlu'na vermem. Bir sürü metronun inşasını durdurdu, şunu yaptı, bunu yaptı. Fatih Sultan Mehmet'in önünde şöyle gezmeler falan filan. Hani
Bak dostum ben oradaydım. Bak ben oradaydım. Şimdi ön yargı yanlış bir şey.
Ön yargı değil, ben bunu medyada
dinle ama dinle bak. Sen gör ben oradaydım.
Aha.
O gitti Gazi Osman Gazi Osman Paşa'nın kabri. Ben oradaydım.
Ha, o,
Diyorsun ki ne yapmış? Evet oradaydım.
Ha.
Diyorsun ki bir, bir dakika bekle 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 bekle.
Bir dakika. Ha.
Diyorsun ki geçen Üsküdar Ümraniye metrosuna gittik. yüz yetmiş beş milyon euro kredi bulmuş. iki bin yirmi dört ilk yarısında açılacak diyor. Yani bir şeyler yapıyor. AK Parti de yaptı, o da yaptı. Bir şey çakmadı. AK Parti yapmadı. Doğru değil. Herkes yaptı.
Yapmadı. Ya abi İstanbul'u su götürüyordu. Bu adam neredeydi? Adam neredeydi?
Mansur mu Ekrem?
Alemdeydi abi, nerede olacak ya?
Mansur mu Ekrem kim olsun?
Efendim? Abi Mansur'da Ekrem'de vur birini al ötekine. Bu kadar basit.
Ya şimdi onlar açıklamadı diye biliyorum Mansur Bey.
Yok sizin fikriniz. Onlar tabii ki açıklamadı.
Ya ol, olursa şimdi şöyle. Ee, gerçekten de şu an ülkede Tayyip Erdoğan insin diye herkes bir ben kurtaracağım sefasına düşmüş, derdine düşmüş.
Yorum değil, sor Mansur mu Ekrem mi?
Tamam. Mansur Yavaş olsun.
Efendim Ekrem İmamoğlu nasıl bir e, aktör gibi gelmeye başladı son zamanlarda. Proje insanı gibi gelmeye başladı. Hani baktığınız zaman siyasi görüşüm C H P'ye yakın aslında ama C H P'nin başındaki arkadaş Kılıçdaroğlu'ndan söz ediyorsak kesinlikle ben bazı insanların karşı tiyatrocusu olduğunu düşünüyorum net. Çünkü bir insan bu kadar batırabilir. Ekrem tabii. Şey, Mansur, Mansur Yavaşoğlu hakkında çok bir fikrim yok.
Çok... Ederim, sağ olun.
Öyle.
Evet arkadaşlar.
En güzel soru. Ben şimdi bir AK Parti ya da Erdoğan tarafını söylediğim halde ben de Kılıçdaroğlu'na diyorum ki inan ki yirmi senede o da yıllardır C H P'nin başında aday olmasını, gerçekten onun aday olmasını istiyorum. Niye aday olmasını? Ya on seçim kaybetmiş mesela o beni ilgilendiriyor ama şu anda fırsatı, eğer olabiliyorsa fırsatı. Hiç kimseyi partinin başına geçirmeden tek başına, bana göre kendisi olsun.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten tek başına olsun.
Mansur Yavaş olmalı kesinlikle.
Merhabalar bu arada.
Gözüm orada da var.
Abi her zaman ben de böyle bir ortamı bekliyordum. Bu mikrofon ne zaman bana gelecek diye.
Şimdi geldi abi.
Evet.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu?
Abi her zaman Mansur Yavaş. Bak onu desteklerim, iyi söyledin.
Abi C H P'nin Cumhurbaşkanı Mansur mu Ekrem mi?
Bak ben bir H D P'li olarak şunu diyorum. Eğer Mansur Yavaş olursa ona oy veririm. Bak H- M H P'li kökenli olduğu halde. Çünkü neden? Ben şunu izliyorum. Adamın insanlara yaklaşım şekli şudur.
E, siyasi görüşüne göre hareket etmiyor.
Parayı bir sorsana. İnsanların cebinde ne kadar para var?
Yani e, Mansur Yavaş şunu yapıyor. Yani e, insanların etnik kökenine göre veyahut da siyasi görüşüne göre hareket etmiyor. Tamamen insan olarak bakıyor. Ha Ekrem İmamoğlu da yine aynı. Az önce bir arkadaş konuşuyordu. Herhalde öğrenciydi. Yok bu değil. Şimdi Ekrem İmamoğlu'na bindiriyor, tamam mı? Ama kendisi öğrenci belli yani. Ya arkadaşım Ekrem İmamoğlu gelmeden önce yani insana biraz vicdan, vicdan olur. yüz seksen lira sen öğrenci kartı yüklüyordun. dört sene önce yüz lira. Şimdi yüz lira yüklüyorsun. Ya halen de kalkıp da Ekrem İmamoğlu öyle.
Petrol beş liraydı, şimdi otuz lira.
Abi ya heh, bir de düşün o zaman beş liraydı şimdi yirmi beş lira. Yani halen de Ekrem İmamoğlu. Ya adamın elini kolunu bağlamışlar ki seçimden önce yani bizim insanımızda biraz balık balık hafızası değil aslında. Balıklar da çok yüksek bir hafızaya sahip. O deyim, o deyimdir.
Yok ya, altı saniye ya.
Yok abi o sadece deyimdir. üç saniye.
Ya vallahi ya. Bak, bak balığa yemek veriyorsun. İstediğin kadar ver hep yer. Ölür o yani saniyelik olur.
Yok ta bak takip et, balık bir yerde zarar gördüğü zaman oraya bir daha gelmemeye çalışır. Hafızası güçlüdür.
Abi bütün canlılar insan harici.
Ama seçim öncesi Erdoğan ne dedi? Kadının birisi dedi ki ya dedi benim eşim de orada çalışıyor. İşte nasıl olacak? Dedi ki onlar dedi tamam İ B B'yi kazandı ama onlar topal ördek. Ya adam ya adam açık açık şunu dedi, ben çalıştırmayacağım dedi yani. Heh, açık açık. Abi bunu niye unutuyor bu insanlar? Ama ya abi çalıştırmıyor tabii.
Abi bizim ülkenin en büyük problemi de ne biliyor musun?
Yani bunu niye?
Vergi. Ya öyle de bak vergi sıkıntımız var hocam.
Şimdi şş, bak bir de şöyle bir şey var şimdi AK Partililerde diyeyim. AK Partililerde şöyle bir şey var. E, e, C H P Kılıçdaroğlu aday olursa ben oy vermem. Ya sebep? Yalan söylüyor. Ya heh, çünkü neden? Bizim halk, bak bizim halkımız şunu istiyor, tamam mı? O kürsüye çıksın mecliste küfür etsin, hakaret etsin, kadınlara kadınlara sürtük desin, ona sen soysuzsun desin, öbürüne senin çocuğun olmuyor desin. Bizim halk onu istiyor. Ama Kılıçdaroğlu şimdiye kadar hiçbir kimsenin kalkıp da ya sen Alevisin dedi Erdoğan. Ona bile kalkıp da etnik kökenine şey yaparak bir cevap vermedi. Ona bile kalkıp da cevap vermedi yani. Adam kendini o seviyeye düşürmedi.
Abi teşekkür ederim. Bunlar şimdi kavga edecek.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.